Arkadaşlar hepinize günaydın. Bugün e, misafirim var kahvaltıya. Şu anda saat sekiz gibi falan. E, bir arkadaşım geldi hatta. Eşi onu erken bıraktı. Biz beraber hazırlayacağız. Rüfeyde ve Esma da yolda gelecekler. Beraber bugün kahvaltı yapacağız. Kahvaltımızın son halini de size gösteririm inşallah. Şimdi böyle hızlıca hazırlanacak şeyleri hazırladım. Birazdan börek yapmaya girişeceğim. Sonra kızartma falan filan artık Allah ne verdiyse. Meyve tabağı falan doğrayacağım. Ee, ondan sonra son halini size de gösteririm. Açeh'te misafirli Türk kahvaltısı nasıl oluyormuş <laughs> siz de görün. Arkadaşlar meyve doğradık. Ekmek doğradık. Yumurta haşlanıyor. Burada tavada börek yapılacak. Yeni gelen arkadaşımıza, Türk arkadaşımıza patlıcan doğratıyorum. <laughs> Gelir gelmez. Öyle. Şimdi devam arkadaşlar, devam. Hatta meyve tabağını göstereyim size. Bakın Endonezya'da meyve tabağı böyle oluyor. Dragon fruit ve mangis ve meyvelerin efendileri olur kendileri. Arkadaşlar sofram hazır. Bir de böreğim var. E, dört kızız benimle beraber. Beraber böyle Türk kahvaltısı yapacağız. Size de böyle göstermek istedim. Sizce nasıl görünüyor? Bir beğen butonuna basar mıyız? Endonezya'da böyle Türk kahvaltısı görmek pek mümkün değil ama biz yine de bir şekilde oldurtuyoruz. Böyle kayısı reçeli var, bal var, tereyağı var, vişne reçeli var, patates kızartması, işte yumurta, bildiğiniz şeyler. Burada meyveyi göstermiştim. Burada da e, soğan kızartması var. Sever misiniz bilmiyorum. Hemen böreği de göstereceğim. Biraz yerden çekeyim çünkü Rüfeyde'nin başı açık. Böreğimiz de böyle tavada pişiyor. Rüfeyde dedi ki böreği masaya koymadan çekme. Ama ben size çekiyorum. Arkadaşlar böreğimiz de hazır. Soframız artık hazır. Bir tek Esma kaldı. Esma da gelirse tamamlanacağız. Sonra artık sofraya otur. Esma'cığım bilmiyorum ki. Hep böyle motor sesi, araba sesi duyuyor diyorum. Acaba o mu geldi, biri mi geldi? Neyse arkadaşlar. Biz artık kahvaltıya. Sonra tekrar görüşürüz.
Bize de.
Jakarta'ya gidince oradan eşim mesela bulgur falan alıyor ama zeytin dediğin gibi böyle yok.
Şeyde var da o isim bakmada o şey tadı çok öyle zaten.
Çok kötü. Salamura gibi değil mi? Onu sadece alıyorum ben pizza falan yapınca kullanıyorum.
He, biz vallahi mecbur yiyoruz da ama hiç tadı şey vermiyor yani.
Ya smoothie falan yapınca kullanıyorum.
Zeytin tadı vermiyor da ona da şükür ama.
Aynen.
Çok şükür.
Bana niye vermiyorsun? Hayvanlar çok güzel. Bilmiyorum, eşim bilmiyor demek. Değil mi Ruşen, sen de iki orada koymuştun.
Instagram üzerinden paylaştım. Sonra dedim ki neden YouTube'da da paylaşmıyorum tarifini. Arkadaşlar bu muz kızartması. Burada kocaman iki adet, iki çeşit muzumuz vardı. Biri baby muz, biri de tatlı muz. Normal bizim bildiğimiz Türkiye'de olan muzlardan. Ee, ikisinin de ömrü bitmek üzereydi. Ben de dedim ki ne yapabilirim? Poşetledim, buzdolabına koydum. Hatta size buradan da göstereceğim. Bak buzdolabına koyduklarım burada. Şurada bu baby muz poşetledim. Bu da smoothie olacak muz. Pardon, bu smoothie olacak muz. Bu da baby muz. Bakın çok küçükler zaten. Diyelim ki smoothie canımız istiyor. Buradan hemen çıkarıp smoothie yapabiliriz. Ya da muz kızartması yapabiliriz. Şimdi ben bu baby muzlarla beraber nasıl muz kızartması yaptığımı size anlatmak istiyorum. Muzları o şekilde soyduktan sonra küçük küçük doğruyorsunuz ve eziyorsunuz çatalla. Çatalla ezdikten sonra muzun gramına kadar, muz kaç gram koyduysanız o muz gramının boyutunda bir de un ekliyorsunuz. Unu da güzelce karıştırıyorsunuz. Ondan sonra da birazcık su tabii ki. Aynı mücver gibi oluyor aslında. Böyle çok güzel oluyor. Ama dikkat edin, eğer ununu muzundan fazla koyarsanız ya da az koyarsanız yumuşak olur.
Su, su.
Efendim su hemen veriyorum. Bu arada misafirler falan da gitti. Şimdi ben <laughs> Halis'e tattıracağım.
Oo, çok güzel bu.
<laughs> Evet, hamburger yerinde ama olsun. Hamburger, hamburgeri de ben yapmıştım bu arada.
Bu Endonezya'nın yemeği zaten.
T R T. Evet.
Godok.
Godok. Adı Godok mu?
Godok, godok, godok.
Bilmediğim ismi, isimli yemekleri yapıyorum.
<laughs> Çok güzel. Çünkü tam olmuş ya.
<laughs> Muzlar.
Muzlar tam olmaz olmuş içi ah, nasıl?
Muzlar tam olduktan sonra godok yapmak için çok uygun.
Olduktan sonra evet. Evet, uygun. Mesela genç olmuyor.
Evet.
Çünkü bir biraz sert, bu çok güzel.
Evet. Hadi dene o zaman.
Tamam.
Çok merak ediyorum. Güzel oldu mu? Çok tam oldu gibi geldi.
Oturarak
Bu kez tam oldu. Çünkü daha önce yapmıştım.
hmm.
Yumuşak olmuştu. Çok güzel. İyi. Hadi sıra bende.
Çok güzel.
Ben de yiyeceğim.
Evet. <laughs> Ve sıcak sıcak güzel arkadaşlar.
<laughs>
Mesela soğuktan sonra sonra sert olacak. O yüzden sıcak sıcak yemek lazım.
Evet. Sıcak sıcak. O yüzden sana yetiştirdim işte. Ofise gitmeden önce muz kızartması.
Hmm. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Nasıl olmuş? Beğendin mi? Beğenmedin mi? Şöyle şakalar yapma ama. He? Öyle şakalar yapma ama. Sıcak. Sıcak mı? Babaanneninki gibi olmuş mu?
Çok güzel ha.
Baba.
Beğendin mi?
Hangi un kullandın?
Haris, Haris Tupperware'e koydu, ofise götürüyor.
Hangi un kullanıyorsun?
Normal.
Yok daha önce ne yalnız biz yaptık biraz eksi.
Ben ben muzu fazla koymuştum, unu az koymuştum. O yüzden yumuşak olmuştu.
Ha, anladım.
Şimdi tam kıvamında.
Evet, tamam.
Çünkü annene sordum.
Bakın.
Annen şey dedi, muzu ne
Evet.
Ben telefonumu öyle benziyor.
kadar koyduysan unu da o kadar koy.
Ne?
Ha?
Ben telefonumu öyle
Ne benziyor?
Ne?
Kolla eksi.
Ay, hiçbir şey anlamadım. Ne dedin?
Anlamadım.
Ne dedin anneciğim? Bir daha söyle.
Eksi. Bence biraz.
Oo, okul gibi.
Okula gidiyorsun dedi sonra.
Evet. <laughs> Evet, sırt sırt çanta böyle ha?
<laughs> Annem de sürekli diyor. Evet. Nereye? Nereye?
Ofis.
Sonra?
Zaten bu ofis forması ya.
Sonra.
Sonra gym biraz.
İşte o yüzden sırt çantamı alıyorum desene.
Evet, o yüzden o yüzden sırt çantası kullanıyorum. Ee, ofis yap, ofis bittikten sonra direkt gym'e gideceğim.
Heh. Hadi.
Hadi öpüyorum size.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sonra e, alışverişe gideceğiz. Hocam haberin olsun.
Evet, geçti akşam. Evet.
Temizlik malzemeleri lazım.
Al. Çıkışın burada ne
Endonezya'nın BİM'ine gelmişizdir. Çünkü temizlik malzemelerim kalmamıştır. Suyum eksilmiştir. Benim oksijenim yoktur.
Sevgili kalmamıştır.
Eğer temizlik malzemesi olmazsa... Ne yaptın? <laughs> Kızım sadece okul bilmiyordun mu?
Anne bilmiyordum.
Okul unutmuş benim kızım, kafası karıştı, tamam mı?
Unuttun mu?
Markette çıkarmıyor, mağazada çıkarıyor. Gel gel aşkım. Sen unuttun mu? Ronya.
Anne bilmiyorum.
E, tamam olabilir, bilmiyor olabilirsin. Okulda çıkarıyorsun ama burada çıkarmıyorsun o yüzden değil mi? Hı? Kafan mı karıştı? Gel sana sticker alalım, bir karışsın.
Çok mu? Çok mu?
Hayır çok değil tabii ki, bir tane.
At mı?
Hayır bir tane. Gel.
Anne baksana çok tatlı. Sen hiç bu çizgi filmi izledin mi?
Evet.
Hiç izlemedim.
Yani.
Ben de.
Diş macunumuz yok. Çamaşır suyumuz yok. Deterjanlarımız yok.
Hiç kendimizi alalım mı?
Hı?
Ne? Ama hal hala var seninki. O masraf.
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 Çok masraflısın.
Bu ne? Ben hiç bu çizgi film, bu, bu, bunu biliyor musun bu ne?
Anne bu bizimkinin markası neydi? Pepsodent. Bizimki hangisi?
Bizimki Sensodyne.
Ha, en güzel o mu?
Hmm.
Gel sen sticker al kendine gel.
Hangisi?
Bir tane, bir tane set sana.
Bak burada.
Hmm.
Koni çok var hen, alma sana koni artık.
Om ne demek?
Om amca gibi amca.
Tek bu kadar var. Tek bu kadar.
Om.
Bunu alacağım.
Evet. Tamam.
Tamam sepete at bakalım.
Sepetmeyeceğim.
Evet at sepete.
Hı hı.
Atmayacaksın mı? Tamam. O o o o o o arkadaşlar çok acı bir şeyler. Tteokbokki. Kim sever tteokbokki? Kim seviyor? Hazırlar. Aşkım peçete.
Aldım.
Bir tane daha al ya.
Bu marka daha ucuz.
Senin evinin banyolarına <laughs> önce. Neden?
Daha ucuz.
<laughs> Ne kadar ucuz merak ettim.
Be, uh, yedi bin.
Ee, yirmi beş kuruş. İşte böyle böyle oluyor arkadaşlar, tamam mı? Böyle böyle.
Kim alıyor popcorn boşaltmışlar burayı ya? Hiç kimsenin evinde popcorn yediğini görmedim ha. Ronya sen kaju istiyordun. Kaju istiyor musun hala?
Ne?
Kaju. Bak burada badem var, kaju var.
Anne bu, bu, bunu istiyorum ben.
Hani sen istiyor musun? Ben bunu istiyorum. Burada.
Ben bunu istiyorum.
Aa, öyle şeyler olmaz. Kaju olur ama. Hani bunu merak ettim. Bu ne? Dur bak bunu alayım.
Bu bu eski eski.
Bunu alayım. Şunu merak ettim.
Ama ben daha bunu seviyorum.
Bu. Bu ne?
Bunu seviyorum.
Bu
Asin.
O zaman bunu alacağım.
normal kacang ama asin.
Tamam. Asin tuzlu.
Ah, tuzlu.
Aa, tuzlu alamayız. Bunlar ne? Bagalen mini. Mini mini bir şeyler. Bilmiyorum. Denemelik şeyler gelmiş.
Bir tane.
Bakın burada reçeller böyle.
Ne?
Ananas reçeli. Bakın hiç hiç akışkan değil. Gördünüz mü? O kadar sert ki bunların reçelleri. Çünkü Çin e, şekerinden yapıyorlar. O yüzden olmuyor. O yüzden ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz bir Türk arkadaş ediniyorsunuz.
Bunu seviyor musun? Ben bunu severim.
O size reçel yapıyor. Benim gibi.
Var var evde o.
Yani.
Sepeti var mı?
Var var.
Bundan var mı?
Turşu reçel benden sorulur. Ha, Ronya bundan istiyordu.
Bu olur mu? Bu olur mu?
Ronya sen bunu mu istiyorsun?
Yok artık sert o sert sert.
Sen bunu mu istiyorsun Ronya?
O değil.
Onu, onu yedim.
Burada yok.
Dün yedim ya.
Ha, onu istemiyormuş.
Bu bu. Bu.
Hangisi?
Ama çok pahalı.
Çok pahalı. Ne kadar pahalı?
on iki bin.
on iki bin. beş T L.
Hı.
beş T L.
Evet ama çok küçük.
Bu olur mu bu?
Sen bunu yarın okula...
Anne bu olur mu?
Yok kızım, o çok kötü.
Bu sen istiyorsun ha?
O çok eski bir şeydi kesin.
Kızım bu tekrar istiyorsun. İstemiyorsun. Ama yedin sen bugün.
Ben, ben dün yedim ya.
Maşallah.
O tamam o zaman.
Hani sen gitgide kilo alıyorsun ha.
Aldım bir kilo.
Neden? Bir kilo mu? Çok büyük başarı. Siz bir kiloyu on kilo diye hesaplayın çünkü Haris kilo almıyor. <laughs>
Almıyor zaten. Bir sürü yedim.
Seni yerim.
Anne ben senin arkadaşlarım stickerslarını göstermek istiyorum.
Tamam göster bak. Arkadaşlar bu stickers'ın adı ne? Adı ne?
Bu pony.
Pony değil ki.
Başka pony o.
Ha, başka ponymiş. Başka pony.
O farklı bir pony.
Farklı.
Evet farklı.
Temizlik malzeme ne bilmiyorum ben de. Bir şey bulamadım. Heh.
Anne çantası da bak çok güzel.
Evet çok tatlı.
Değil.
Bakın burada.
Bu da pahalı artık ha. Daha önce on
Ne?
Baba bu pahalı mı?
beş bin aldım.
Bu pahalı mı baba?
Şimdi ne kadar?
Buna bakayım.
otuz, otuz iki.
O kadar her şey pahalı dedin ki Ronya diyor gibi pahalı mı baba?
Evet pahalı o. Yok daha önce indirim aldım on, on beş bin.
O zaman bekle on beş bin olsun tekrar.
Olmuyor zaten. O zaten promosyon yeni çıkardı ya.
Ha yeni çıkarmıştı o zaman.
Hmm.
Oo. Şimdi ne kadar?
Ama çok iyi. otuz.
bir lira. bir lira zam gelmiş.
Anne alabilirim, almak istiyorum.
bir lira. Tamam, onu alıyoruz kızım.
Ya, ama sen kendi parasıyla öde, tamam?
Bana bak.
Tamam.
Tamam dedi var para.
Param var mı Ronya?
Anne kediye mama alalım mı mama?
Alalım.
O, o değil, o değil, o çok
Mama.
Alalım.
çok gereksiz.
Neden? Hangisini alalım?
Kilosu var ya orada.
Neden?
Bu zaten bizim
Ha. Yaş mama.
Ama bak bu kedi. Hala um. Bir tane.
Ne?
Koy koy. Aşağıdaki.
Tamamdır.
Sen dur.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Ee, videomu fark ettim ki hiç kendimi göstermeden çekmişim. O yüzden hem bir kendimi göstereyim dedim. Hem de buraya kadar izlediğiniz için gerçekten teşekkür etmek istedim. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bu beni gerçekten çok motive ediyor. Yani abone olursanız sevinirim. <laughs> Uzun zamandır bunu söylemiyorum. O yüzden abone sayım artmıyor. İzlenmelerimiz hala çok güzel ama abone sayım artmıyor. O yüzden yardım ederseniz gerçekten çok sevinirim. Sadece aşağıdaki abone ol butonuna basmanız yeterli benim için. Zaten ücretsiz bir şey. O yüzden çok kolay bir şey de. İzliyorsanız abone olmanız yeterli. Bunun, bunun dışında bugün neler yaptık? Bugün ben size Türk arkadaşlarım bizim eve gelince, beraber olunca biz neler yapıyoruz, onlardan biraz göstermek istedim. Arkadaşlarımla beraber bizim evde kahvaltı yaptık. Gerçekten çok güzeldi. Hepimize çok iyi gelen bir şeydi. Dediğim gibi hem onlara çok iyi geliyor hem bana çok iyi geliyor. Böyle haftada bir kez mutlaka birinde biz toplanıyoruz. Çok da güzel oluyor. Benim evimde toplanırken ben çok fazla detaylı video çekemiyorum ev sahibi olduğum için. Ama diğer arkadaşlara giderken de izin mutlaka alarak çekiyorum. Rüfe'de falan diye, diğer, diğer arkadaşlar da mutlaka çekiyorum ya da o ortamın tadını çıkarıyorum genellikle. O yüzden videolar az oluyor. Haberiniz olsun. Neden detaylı çekmiyorsun, neden arkadaşlarını çekmiyorsun derseniz herkes zaten videolara çıkmak istemiyor. Onun dışında bir de o ortamın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Hak verirsiniz ki. Çünkü çok özlüyoruz birbirimizi. Hem de birbirim, hem de dilimizi özlüyoruz aslında. Biz bizim en çok özlediğimiz şey Endonezya'da e, dilimizi özlemek. Sürekli Endonezya konuştuğumuz ortamlardayız ve e, Türkçe konuşmayı özlüyoruz. İşte e, birbirimize anlatacağımız çok şey birikiyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomda bir de Haris Jelly yapmıştı, onu gösterdik. Onun tarifi yok, veremiyorum size. Ama mi'nin tarifini daha önce çok fazla verdiğim için de vermiyorum. Muz kızartmasını da mutlaka deneyin. Videomu da buraya kadar izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.